bin dokuz yüz yetmiş dokuz İsrail-Mısır Barış Antlaşması tarihin dönüm noktası. yirmi iki Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Washington D C'de imzalanan İsrail-Mısır Barış Antlaşması Orta Doğu tarihinde bir ilki temsil ediyordu. Bu anlaşma İsrail'in bir Arap ülkesiyle resmi barış sağladığı ilk anlaşma olarak kayıtlara geçti ve bölgesel dengeleri kökten değiştirdi. Peki bu tarihi uzlaşma nasıl mümkün oldu? Antlaşmanın kökleri bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı'na kadar uzanır. Mısır'ın Suriye ile birlikte İsrail'e saldırmasıyla başlayan savaş her iki taraf için de ağır kayıplarla sonuçlandı. Ancak bu çatışma Mısır Devlet Başkanı Enver Sedat'ı diplomatik bir çözüm arayışına itti. Sedat bin dokuz yüz yetmiş yedide tarihi bir adım atarak İsrail parlamentosunda bir konuşma yaptı. Bu ziyaret Arap dünyasında şok etkisi yaratsa da İsrail'le diyalog kapısını araladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter'ın arabuluculuğunda bin dokuz yüz yetmiş sekizde Camp David Antlaşmaları imzalandı. Mısır ve İsrail liderleri on iki gün süren gizli görüşmeler sonucunda iki temel prensip üzerinde anlaştı. Sina Yarımadası'nın İsrail'den Mısır'a iadesi, Filistinliler için özerklik müzakerelerinin başlatılması. İsrail bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı'nda ele geçirdiği Sina Yarımadası'nı tamamen Mısır'a bıraktı. Çekilme bin dokuz yüz seksen ikiye kadar kademeli olarak tamamlandı. İki ülke arasında resmi ilişkiler kuruldu, büyükelçilikler açıldı. Süveyş kanalından İsrail gemilerine serbest geçiş hakkı tanındı. Amerika Birleşik Devletleri her iki tarafa da askeri ve ekonomik destek sözü verdi. Antlaşma Arap Birliği'nin tepkisini çekti. Mısır on yıl boyunca örgütten dışlandı ve birçok Arap ülkesiyle ilişkilerini kesti. İsrail hükümeti Sina'daki yerleşimleri boşaltmak zorunda kaldı. Bu karar sağ kesimde protestolara yol açtı. Filistinlilerin özerklik vaadini içerse de bu madde hayata geçirilemedi. Filistin Kurtuluş Örgütü anlaşmayı ihanet olarak nitelendirdi. Antlaşma kırk yılı aşkın süredir yürürlükte. İsrail ve Mısır arasında savaş yaşanmadı ancak ilişkiler soğuk barış olarak tanımlandı. Halk düzeyinde temaslar sınırlı kalsa da askeri ve ekonomik işbirliği devam ediyor. Bu antlaşma diplomasinin savaşın yerini alabileceğini kanıtladı. Arap-İsrail çatışmasında bir kırılma noktası olarak görülürken sonraki barış girişimlerine ilham verdi. Ancak Filistin sorununun çözümsüzlüğü bölgedeki gerilimlerin devam etmesine neden oldu.